Sizi yaramaz çocuklar, sizi ne yapıyorsunuz? Yine nerelerdesiniz? Elif nerede papağan? Hii, bak, bak Elif burada.
Babadayım. Bir şey diyeceğim. Bugün havuza gidiyoruz.
Havuza gidiyorsunuz. O yüzden mi bu pompa burada? Diğer kızları da bulamadım ben. Sizi yaramaz şeyler sizi.
Orada havuzda.
Gel bakalım, al şu papağanını da. Bak pompayı da buraya bırakmışlar. Hii, olamaz. Bak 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 bak. Bunu ne zaman şişirdiniz Elif? Hii, yaramazlar sizi. Bunu ne zaman şişirdin Elif?
Şimdi şişirdim.
Ya nasıl şişirdin? Nasıl tek başına bu kocaman havuzu şişirdin?
Ama
Aa, Niloya da burada. Papağan da bak bak, kızlar da burada.
şey diyeceğim. Ama bunlar pis.
O yüzden mi şişirdin? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ha, kimin dışında yıkamayı istiyorum. Ben
Bunlar köpüklü bir havuz kuracaklar. Belli oldu. Hadi bakalım. O zaman
ne gelmiş komide de.
gel bakalım, seni ben taşıyayım. Hadi al bakalım havuzu da Elif taşısın. Madem bu kadar yaramazlık yaptı bunlar. Bunu da taşıyabilirler.
Komide gelmiş, komide.
Pomiler de mi var? Hii, havuzun orada pomiler de varmış çocuklar.
Bak gelmiş.
Bakalım. Neredeler?
Orada
Niloya bak bak bak, yüzünü çevirmiş bunlar. Yaramaz kızlar sizi.
küstü onlar bize, küstü.
Neden küstüler?
Çünkü yemek yediği için. Yemek yemedi.
Hadi bakalım kıyafetlerini çıkar. Madem bugün köpüklü bir havuz kuracağız.
Bunu çekmiyor.
Niloya'nın elbisesi kalsın, Barbie'lerinkini çıkar. Hadi geç bakalım karşıya Elif. Bak bunlar kocaman havuzu banyoya taşımışlar. Bugün banyoda yıkayacaklar. Köpüklü bir havuz kuracaklar kocaman. Daha sonra Elif de girecek bu havuzun içine.
Mayamı da getireceğim, mayamı da.
Mayosunu da getirecek. Mayosuyla girecek. Evet.
Çünkü üşürüm.
Evet, yoksa üzeri ıslanır, üşür. Doğru. Hadi bakalım.
Açamıyorum.
Bak bak, bunların hepsi işbirliği yapmış.
Kapalı.
Ama papağanı yıkamayalım, üşür. Tüylerini kurutamayız biz. Gel bakalım papağancık.
Ben balkona bakayım bırakıyorum.
Gel bakalım, balkona bırakırım diyor ama artık havalar soğudu. Hasta olabilirsin. Seni şöyle kenara oturtturalım. Sen bizi buradan seyret.
Bu yemek yedi, bu yemek yedi.
Tamam. Al bakalım şu havuzu. Çek bakalım. O nasıl sokacağız buraya Elif? Hadi bakalım. Tutucundan. <gasps> Yaramazlığın sonuna bakar mısınız? Aa. Bak ya. Girdiler ya bunlar. Elif. Sıkıştı burada. Elif kaldı orada. Elif'i kurtaramayacağız herhalde. Elif sen şu tarafa geç. Hadi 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 bakalım o tarafa geç.
Üstüm ıslandı.
Evet, üstü ıslandı.
Dur mayamı getireyim
Mayon nerede?
Mayamı sakladım ben.
Aa, kızlar Nilo'cığım sen biliyor musun mayosunu saklamış bu yaramaz Elif. Şimdi de mayosunu giymeye gidiyor. Gitsin bakalım. O gelince hep beraber havuz oyunumuz başlasın, tamam mı? Sizi yaramaz kızlar sizi. Nilo'yacığım bakar mısın? Elini yüzünü çizmişim. Ben size kalem kağıt veriyorum. Elif'le beraber siz de yüzünüz gözünüzü mü çiziyorsunuz Elif?
Ben çizmedim.
Evet, sen de duvarları çiziyorsun. Elif bu aralar duvarları çiziyor. Bunlar da ellerini yüzlerini yaramazlar. Ben bunlara büyük bir ceza vereceğim. Şimdi sizi köpük köpük yıkayayım. Ondan sonra cezanızı düşüneceğim sizi yaramazlar sizi.
Sonra da onu ödekliğimi hastaneye götüreceğim.
Cezanız da tavşanlar ve ördeklere gitmemek. Tamam mı? Bundan sonra defterleri, kalemleri güzel kullanmayı öğreneceksiniz. Bakın köpük köpük olmaya başladı havuzumuz. Gir bakalım, Elif de girecek şimdi. Bu yaramaz. Bunların hepsi yaramaz.
Kapayım mı?
Hayır, daha havuz olmadı. Oturmak istiyorsan oturabilirsin Elifciğim. Tamam. Sıcak mı su? Tamam, şimdi daha iyi oldu. Hadi bakalım köpürtmeye başla bu yaramazları. Sabun da vereyim mi? Bakın göz yakmayan sabun da aldım ben size şimdi.
Evet.
Onu vereceğim. Sizin suyunuz dursun bakalım. Hadi bakalım Elifciğim. Elif başladı kızları yıkamaya. Elif'e bir tane de lif vereceğim. Al bakalım, bununla da güzelce köpürt onları. Yaramazlar bunlar. Yüzlerini güzelce temizlemen lazım Elif. Niloya'nın eli yüzü boya içinde. Bak bak şuralarını görüyor musun? Yakından göstereyim ben. Gördün mü? Evet. Gel bakalım biraz daha köpürtelim. Evet. Ay birazcık suyumuzu sıcak açalım. Chelsea de mi orada? Bu kız hepsi birbirine uymuş bunların. Bak görüyor musun?
Kapat kapat.
Şampuanımızı çıkaralım. Hadi bakalım Elif, liflemeye başlar mısın? Elif suyu kapattı. Tamam. Hadi.
Çalışmasın.
Taşmasın, haklı, taşarsa her yer su olur. Bir de o yüzden ceza alır bu kızlar. Hadi güzelce temizlemen gerekiyor bu kızları çünkü bak her tarafları kirli. Misafirliğe nasıl gidecekler böyle pis halleriyle?
Sonra da biz dereye gidiyoruz.
Şimdi hadi bakalım. Köpürdü mü? Evet. Hadi Chelsea'ler, Barbie'ler, Ayşe, Niloya. Bunların hepsi yaramazlık içinde. Tinky'yi de getireceğim. O da çok pis. Tinky ve Minky'yi de yıkıyoruz, tamam mı bugün? Onlar da çok pis. Parkta kirlenmişler herhalde.
Evet. Hayır.
Havuzunda kirlendiler.
Top havuzunda mı kirlendiler? Tamam. Sen mi?
Kaydıraktan kaldı sonra pis oldu.
Tamam, kaydıraktan kaymışlar ve kirlenmişler. Şimdi sen Nilo'yu yıkarken ben Tinky ve Minky'yi getiriyorum, tamam mı?
Tinky mi Mickey mi gidiyor?
Evet, sen bekle beni burada.
Onlar da mı pis?
Evet, onlar da kirli. Onlar daha kirli. Onlar parklarda, bahçelerde kirlenmişler hem de Elif. Gel bakalım Barbie'cim, sen de köpükten gözükmüyorsun, sesin çıkmıyor. Akıllı kız dedik sana, sen de bunlara uydun. Yaramaz Barbie seni. Suda bale falan yapıyor. Bak hiç dinliyor mu beni? Aa, Chelsea'nin saçlarını çekiyorsun. Bir Nilo'yu, bir Barbie'yi, bir Ayşe'yi yıka. Şimdi Tinky ile Minky'yi getiriyorum. Sen beni burada bekle, tamam mı Elif? Hadi bakalım. Çocuklar, Tinky ile Minky'yi gördünüz mü? Görmedik. Emin misiniz? Sanki biriniz beni kandırıyor gibi. Fil, senin burnun uzamaya başladı. Sen olabilir misin? Hayır, görmedik. Ama bunlar çok büyük yaramazlık yapmışlar. Niloya, Barbie'ler ve Chelsea'ler boya kalemleriyle ellerini yüzlerini boyamışlar. Elif de duvarları boyamış. Haberiniz var mı çocuklar? Tinky ile Minky parkta oynarken de çamura düşmüşler. Bak Elif'le Barbie'ler banyodalar. Onları da bulmam lazım. Sanırım papancık sen biliyorsun. Hayır. Ben bu işe karışmak istemiyorum. Daha sonra beni de yıkayabilirsin. Hayır, sen baksana tertemizsin. Senin neyini yıkayayım? Gel bana yerlerini göster. Hayır, beni karıştırma. Ama onlar içeride saklambaç oynuyorlardı. Ay, o yüzden bulamadık biz. O zaman içeri mi gitmem gerekiyor? Evet. Ama beni karıştırma. O zaman sen burada bekle, tamam mı? Gel bakalım buraya filcik. Sen bize onun yerini göster. Ya da Pony'yi götüreceğim ben. Gel bakalım Pony. Sen hiç. Gel bakalım Ponycik. Hadi beraber gidelim, tamam mı? Hadi gidiyoruz. Gel seni kucağıma alayım. Ay, gördün mü? Neredeler? Göremiyorum ki. Bu balonların ne işi var? Bak oradalar. Hey! Ama ben kaçıyorum, tamam mı? Lütfen beni karıştırma. Ay, ben kaçıyorum. Gidiyorum ben. Gelin. Bak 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 bak. Bunlar ne yapıyorlar? Tinky. Minky. Hey, yoksa siz mi söylediniz yerimizi? Hayır hayır, biz hiç karışmadık. Ya bizi nasıl buldular ki? Biraz önce bulamadılar. Ya siz de çok kirlenmiştiniz. Yıkanın da işte kurtulursunuz. Bak Elif çağırıyor. Sizi çok güzel bir havuz hazırladı. Ya istemiyorum ben. Boş ver, bir şey olmaz. Eğer inatçılık yaparsan daha sıkıntı olacak. Bak bak, çağırıyor sizi Elif. Hadi bakalım, giriyoruz onların yanına.